Mudurnu'da otobüs kaza yaptı. Çok sayıda yaralı var. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz nallıhanhaber nokta com sitenizde. Nallıhan'a komşu Bolu'nun Mudurnu ilçesinde işçileri taşıyan midibüs ile otomobilin çarpışması sonucu dokuz kişi yaralandı. Sürücüsünün ismi henüz öğrenilemeyen ve Mudurnu ilçesinden Bolu istikametine giden elli dört A A T altı yüz altı plakalı otomobil ile karşı yönden gelen Yılmaz K. yönetimindeki fabrika işçilerini taşıyan on dört L F dokuz yüz iki plakalı midibüs Gedikler köyü yakınlarında çarpıştı. Durumun bildirilmesi üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada otomobildeki dört kişi ile midibüsteki beş kişi yaralandı. Sağlık personelince hastaneye kaldırılan yaralılardan dördünün sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. nallıhanhaber nokta com ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. nallıhanhaber nokta com YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.
Merhaba, nallıhanhaber nokta com sitesi olarak güncel Nallıhan haberlerini sizlere ulaştırıyoruz. Sitemizde bütün televizyon kanallarını canlı olarak izleyebilirsiniz. Nallıhan'dan nöbetçi eczane hangisi? Bugün burcumda ne var? Ulusal gazetelerin ilk sayfası, hava durumu, futbol puan durumu gibi çok sayıda içeriğe ulaşabilirsiniz. Facebook, Instagram, Twitter ve diğer sosyal medya hesaplarımızda sizlere ulaşıyoruz. Sitede ve sosyal medya hesaplarımızda reklam verebilirsiniz. Kampanya kapsamında bu şekilde video reklam hazırlayabiliriz. Kendinize iyi bakın. nallıhanhaber nokta com Ankara ili Nallıhan ilçesinin web sitesi.